Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi Çarşamba. Yani yarın bana göre, abartmadan söylüyorum ve samimiyim, büyük gün. Şimdi büyük günü yaşadıktan sonra Merkez Bankası Başkanı'nın iki bin yirmi yılının son Para Piyasası Kurulu toplantısından sonra yapacağı konuşmadan sonra analiz yapmak tabii ki daha kolay. Ama ben bugün yarın neler olabileceğini, neler olursa yanlış, neler olursa doğru olacağını sizinle paylaşacağım. Evet, kendi görüşlerimi paylaşacağım. Mutlak doğruları söylemeyeceğim. Hayır, kendi doğrularımı söyleyeceğim. Tabii ki. Çünkü ben ekonomi biliminin artık çok değiştiğine inananlardanım. Çok. Halen yüz yıl ya da elli yıl, hatta kırk yıl, hatta on beş yirmi yıl öncesinin ekonomi politikalarıyla bir ülkeyi yönetemezsiniz. Dünya tarihinde hiç olmadığı kadar küresel bir alem haline geldi. Bir küre ve kürede herkes o küçücük kürenin içinde birbirini görüyor. Birbirinin ne yaptığını, birbirinin neler hissettiğini, neler düşündüğünü, neyi planladığını, kimden nefret ettiğini, kimin topraklarında gözü olduğunu, kimin malında mülkünde gözü olduğunu artık herkes biliyor. Değil mi canlarım? Demokrasi artık şeffaflık içinde yürütülecekse yürütülecek. Aa öyle. Bundan dört yüz sene önce Fransız Başbakan Kardinal Richelieu'nun dediği gibi raison d'etat bitti. Bitti. Hikmeti hükümet dönemleri bitti artık. Senin hikmeti hükümetin varsa benim de hikmeti hükümetim var. Eğer bütün devletler, bütün ülkeleri yöneten siyasetçiler ve tabii ki halklar benim dediğim olacak derse hiç kimsenin dediği olmaz. Oradan savaş çıkar. İki mızrak havada çarpıştığında ateş çıkar, değil mi? Ateş çıkar. Yangına bile sebep olabilir. Ama o iki mızrağı havaya atmak yerine hiç elinize bile almaz. Birbirinize doğru yürür, avuçlarınızı açar. Birbirinizin gözlerinin içine bakarak ellerinizi sıkarsanız bu ben seninle barışmak istiyorum demektir. Recep Tayyip Erdoğan bunu çok güzel söylerdi. Ne zaman? iki bin iki seçimlerinden önce.
Birbirimize sıkılı yumruklarla yürümeyelim derdi Recep Tayyip Erdoğan. Birbirimize doğru yürüyeceksek derdi, avuçlarımızı açalım, yumruklarımızı gevşetelim, el sıkışalım. Doğruydu. Bu bütün bilge kişilerin yüzyıllardır krallara, devlet insanlarına, şahlara, sultanlara, padişahlara yaptığı tavsiyelerdi. Ama canlarım, krallar, sultanlar, şahlar, padişahlar o bilge kişileri dinlemek yerine savaş taraftarı, yağmacılıktan yana, savaşı kazanırsa elde edeceği ganimetleri kendi servetinin hanesine yazmak isteyen dallamalarla doluydu. Evet. Öyleydi canlarım benim. Ama artık yirmi birinci yüzyıldayız. Şeffaf olunması gereken bir süreç yaşıyoruz. Siyasetçilerin şeffaf olmayanların çürüyüp gidecekleri bir süreçteyiz. Artık ekranlara çıkan bir devlet başkanının yalan mı söylediğini, doğru mu söylediğini hepimiz biliyoruz. Nereden biliyoruz? E söylediğim, dijital bir dünyada yaşıyoruz. Aslında hepimiz biri bizi gözetliyor evinde gibiyiz. Mesela bir siyasi parti genel başkanı ya da bir ülkenin devlet başkanı ülkesinin muhalefet liderlerinden birinin hiç söylemediği, hiç kullanmadığı bir cümleyi, ayıp bir cümleyi hem de kirli, pis, antidemokratik, faşistçe bir cümleyi kullanmış gibi kendi yandaşlarına, kendi seçmenlerine söyleyebilirdi evvelden. Neden? E, muhalefet lideri ne kadar ben öyle demedim dese bile kimseyi inandıramazdı. Şimdi öyle değil. Hayır. Çünkü evvelden muhalefet partisi liderinin konuşmaları öyle kolayca kayda alınabilir gibi değildi. Ya da iktidar partisinin konuşmaları. Aynı şey muhalefet için de geçerli. Muhalefet partisinin lideri de ya da muhalefet partilerinin liderleri de ülkenin devlet başkanı, başbakanı aleyhinde yalanlar söyleyebilirler. Dedi ki falan yapabilirlerdi evvelden. Pek yapan yoktu ama hiç akıllarına da gelmezdi. Ama günümüzde bunu yapanlar var. Dijital bir dünyada olduğumuzu unutuyorlar. Haliyle bir devlet adamı, bir siyasi parti genel başkanı, rakip partinin genel başkanını ya da işte bir muhalefet partisi genel başkanı iktidarın başındaki politikacıyı, devlet insanını böyle iftira atarak karalamaya çalışırsa, karalanan taraf ne diyor? Getir, benim öyle bir cümlem olduğunu bana göster, bütün ülkeden özür dileyeyim.
Bitti. Bu kadar basit. Bitti ya. Tabii ki iftirayı atan öyle bir cümleyi bizzat ya bir video aracılığıyla gösterecek ya da bir ses kaydı alınmış olacak. Değil mi canlarım? <laughs> Kendi ses kayıtları hala kulaklarda çınlayan kimileri ne yazık ki karşıdaki rakibinin hiç kullanmadığı, hiç kurmadığı bir cümleyi kurmuş gibi anlatıyorlar kendi yandaşlarına, kendi seçmenlerine. Tabii ki kendi seçmenleri inanabilirler, onlar önemli değil ama önemli olan bütün bir milletin inanması. Bütün bir millet inanmayınca ne oluyor? Rezillik tabii, skandal oluyor aslında. Büyük skandal. Bu sefer yalan söyleyen bir devlet başkanı, bir siyasi parti genel başkanı ya da bir ana muhalefet partisi ya da muhalefet partisi genel başkanı yalan söylüyorsa ne oluyor? Onun yalanı dalga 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 bütün ülke satına yayılıyor. Herkes artık o genel başkanla ya da o devlet başkanıyla ya da o siyasi parti genel başkanıyla ilgili gerçekten yalancıymış be demeye başlıyor. Evet. Öyle oluyor. Şimdi neyse. Gelelim yarın yapılacak Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'ndan çıkacak sonuca. Bu sonuç Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin yirmi bir yılı politikalarının da bir bakıma, ekonomi politikalarının bir bakıma belirleyicisi olacak. Uluslararası kurumlar, kuruluşlar ve Türkiye'deki finans çevreleri yarın Merkez Bankası Başkanı'nın iki yüz baz puan faiz artırımı kararı aldıklarını açıklayacağını öngörüyorlar. Bazı yine uluslararası kurumlardan bunun üç yüz baz puan olacağını söyleyenler de var. Yani on yedi, on sekize hatta belki de, yani yıllık faiz, Merkez Bankası'nın gösterge faizi yıllık yüzde on sekiz olacak diyenler de var. Bana göre ne? Değil mi? Ben artık bana göre ne olacağını anlatacağım size. Ya da ne olması gerektiğini anlatacağım. Tam özgürlükten yana, yanayım. Çünkü o zaman kontrol olmuyor, müdahale oluyor. Efendim sen Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası başkanlarından da daha mı çok biliyorsun? Yok, onlardan daha çok bilmiyorum. Ama onlar gibi düşünmek zorunda olmadığımı biliyorum.
Ya da Avrupa Merkez Bankası yöneticileri gibi de düşünmüyorum. Onlar gibi düşünmek zorunda da değilim ben. Onlar klasikleşmiş bir düşüncenin peşinden gidiyorlar. Yani sanatta da ekonomide de devrimden yanayım. Değişimden yanayım. Ama gelişerek değişimden yanayım. Merkez Bankası Başkanı yarın tuttu, dedi ki biz faizleri artırıyoruz. Çünkü geçen hafta yani ayın on altısında ne demişti? Döviz arzını ve döviz rezervlerimizi arttırarak kurlarda istikrar sağlayacağız dedi. Peki döviz arzını nasıl arttıracağını söyledi mi? Söylemedi. Ben Ankara'ya gidiyorum. İyi. Neyle gidiyorsun Ankara'ya? Arabanla mı gidiyorsun? Başkasının arabasıyla mı gidiyorsun? Otobüsle mi gidiyorsun? Uçakla mı gidiyorsun? E gemiyle gidiyorum. E Ankara'ya gemiyle gidemezsin. Değil mi? Bu nedenle bir Merkez Bankası Başkanı da Maliye Bakanı da açıkladığı politikaları nasıl uygulayacağını mutlaka söylemeli. Efendim ben döviz arzını artıracağım. Tamam, harikulade bir talep. Mükemmel. Ama ben iki buçuk yıldır diyorum ki Merkez Bankası'nı yönetenlere, ya arkadaşlar Allah aşkına ya düşün şu dövizin yakasından ya. Bırakın kardeşim ya. Siz sadece döviz almaya ya da döviz yeri geldiğinde satmaya bakın. Yani piyasadaki döviz ihtiyacına göre, döviz ihtiyacına göre alım yapın ya da satım yapın. Ama ben bunu dediğimde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net yetmiş milyar doların üzerinde rezervi vardır. Net. Net rezerv. Bugün kırk sekiz milyar dolar ya da kırk yedi milyar dolar eksi rezervi var. Bütün bunlar neden oldu? Türk lirasını değerli tutmak için. Oysa benim dediğim gibi olsaydı Türk lirası inanın bugünkü durumundan daha değerli olurdu. Evet, iddia ederek söylüyorum bunu. Efendim olmayan ergi metodu. Hayır efendim, olmayan ergi metodu değil. Aynen böyle olurdu. Neden? Çünkü Merkez Bankası'na da siyasi iradeye de güven duyardı insanlar. Türkiye'de, Türkiye'de nakit birikimi olan insan sayısı toplam nüfusun belki de yüzde ikisi, yüzde üçü. Büyük paralara sahip olanlar. Küçük paralara sahip olanların zaten döviz fiyatlarını, kuru falan faizi artırmak ya da düşürmek gibi bir güçleri yok canlarım.
İnanın Merkez Bankası'nı yönetenler benim dediğimi yapsaydılar bugün bankalarda iki yüz otuz bir milyar dolar döviz e, hesabı, döviz mevduat hesabı olmazdı. Ha belki de elli milyar dolar bile olmazdı. Evet. Ha olursa da elli milyar dolar döviz mevduatı, o döviz mevduatı gelecekte, yakın gelecekte, kısa vadede döviz borcu olan iş insanlarının, bankaların bir nevi ihtiyat olarak tuttukları dövizler olurdu. Bakın inanın bir ülkede eğer siyasi istikrar varsa, halk, iş dünyası, tabii halk deyince iş dünyası da bu halkın içine giriyor ya da birikim sahipleri devletine güvenirse, Merkez Bankası'na güvenirse, siyasi iktidarına güvenirse parasına da güvenir. Yani ulusal paraya da güvenir. Ulusal paraya güvenen bir halk, ulusal parasının tıpkı diğer rezerv paralar gibi sağlam bir akümülatör olduğunu, biriktirdiği enerjiyi durduğu yerde asla kaybetmediğini bilirse, yahu neden gitsin el alemin başka sağlam aküsünü alsın da kendi aküsünü çürük diye sokağa atsın? Türk parasına, Türk lirasına, ulusal paramıza küçük ya da büyük yatırımcının güveni olmadığı için bizim paramızın akümülatör olma yeteneği bulunmadığı için halkımız döviz mevduat hesapları açtı. Döviz mevduat hesapları nasıl açtı? Yani ihracat yaptı da efektif döviz girişi oldu. Onu bankalara mı verdi? Al param sende kalsın, ihtiyacım olunca dışarıya olan borcumu ya da ham öderim ya da ham madde alırım mı dedi? Yok, hayır. Sırf Türk lirasına güvenemediği için gitti bir bankaya, al benim Türk liramı dedi. Sen benim bu Türk liramın yerine bana Türk liramın satın alabileceği kadar döviz mevduat hesabı aç dedi. Öyle demedi mi? Öyle dedi. İşte bakın Türkiye bu hale geldi. Türkiye'yi bu hale getirenler iki bin on yedi senesinden sonra, iki bin on altı hatta senesinden sonra Merkez Bankası'na müdahale eden siyasi iradedir. Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya da efendim faiz yükseltti de falan filan boş verin efendim. Hepsi müdahale. Murat Çetinkaya da hatalıydı. Hele Murat Uysal o külliyen hatalıydı. Külliyen hatalıydı. Hadi faiz arttırırsanız ekonomiyi durdurursunuz. Kredi kullananların sayısı düşer. Tamam, kabul. Ama faizi arttırırsanız, faizi düşürürseniz emir komutayla bu sefer dövizin önüne geçemezsiniz. Döviz kurlarının önüne geçemezsiniz. Manipülasyonun önüne hiç geçemezsiniz canlarım benim. İşte o hatayı yaptılar. Şimdi yarın bakalım ne yapacaklar. Merkez Bankası Para Kurulu iki yüz baz puan ya da üç yüz baz puan faizleri arttırdım diyecek belki de. Kim bilir belki de düşürdüm diyecek. Arttırdım derse de yanlış bana göre, düşürdüm derse de yanlış. Şu anda Merkez Bankası faizlerinin ne arttırılmasını talep eden var, ne düşürülmesini talep eden var. E ama bak döviz kurları düştü, Türk lirası değer kazandı. Çünkü yüksek faiz beklentisi oluştu. Ya canlarım be, Türkiye ekonomisine güven gelirse hiçbir şey olmaz ya. Türkiye ekonomisine güven gelmesi için ne olması lazım? Recep Tayyip Erdoğan'ın derhal değişmesi lazım. Ve değiştiğine de bütün dünyayı ikna etmesi lazım. Nasıl bir değişim bu? Demokrasiye dönüş. Hukuk devletine dönüş. Tarafsız ve bağımsız yargı için dönüş. Ama öyle yapmıyor Recep Tayyip Bey. Recep Tayyip Bey bir zamanlar iki bin on üç yılı Aralık ayında kendisine hizmet ettiği iddia olunan, ben bilmiyorum ki iddia olunan diyeyim, bilmediğim bir konuda kendisine hizmet eden derim. Ama ben diyemem çünkü bilmiyorum. Net bir bilgim yok ama iddialar öyle. Deniyor ki falanca hakim, o zaman da savcı mı hakim mi neyse, sayın o dönemin başbakanına hizmet ettiği için ödüllendirildi. Yargıtay'a gönderildi. Yargıtay'a atandı yani üye olarak. Bir tek dosyanın ucunu kaldırmadan oradan da Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. E peki seçen yargıçlara bir şey niye demiyorsunuz? Yargıtay'daki yüz on yedi tane yargıç tulum çıkarmışlar, arkadaş oy vermişler. He? Ha o yargıçlar çok mu dürüst? Çok mu şerefli? Çok mu haysiyetli? Bilmiyorum. Sonuç ne? Ben sonuca bakıyorum. Eğer gerçekten de o yargıç yarın Anayasa Mahkemesi, öbür gün Anayasa Mahkemesi üyesi olarak atanacaksa Cumhurbaşkanı tarafından, Cumhurbaşkanı umutsuz vaka. Umutsuz vaka. Ben size söylüyorum. O zaman Selahattin Demirtaş'ı tahliyesi konusunda olumlu konuşmuş. Efendim Osman Kavala tahliye olmuş. Bütün bunları unutun. Bütün hepsini unutun bunların. Merkez Bankası faiz arttırmış, faiz düşürmüş. Bunlara geçin artık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devleti olamadığı sürece para denilen şey hangi cins para olursa olsun güvenin oluşmasına ya da güvensizliğin oluşmasına göre değer kazandığı ya da değer kaybettiği için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi ve parası, ulusal parası istikrar kazanamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusal parasının istikrar kazanabilmesi için güvenilir bir siyasi iradeye ihtiyaç var. Güvenilir siyasi irade olmadığı müddetçe Türkiye Cumhuriyeti ekonomisi daha da dibe çökecektir ve sonunda batacaktır. Batacaktır, bu kaçınılmaz. Nasıl batacaktır? İflas mı? Hayır, ne iflası canım? Arjantin'le Lübnan'daki gibi olacağız. Aynı. Kısa vadeli borçlarımızı ödeyemeyeceğiz. Bankacılık tabiriyle temerrüde düşeceğiz. Temerrüde düşmenin ne kadar büyük bela olduğunu bildikleri için ülkeyi yönetenler normal piyasalarda, normal piyasalarda, itibarlı piyasalarda, itibarlı devletler, itibarlı ülkeler yıllık yüzde bir faizle borçlandıkları halde biz o piyasalardan para borç alamayacağımız için, e, I M F'ye de Recep Tayyip Erdoğan sevmediği için gidemeyeceğimizden dolayı ne yapacağız? Tefecilere gideceğiz. Tefecilerden yüzde kaç faizle para alacağız, borçlanacağız? Döviz üzerinden yüzde yedi, yüzde yedi buçuk faizle. Evet, döviz üzerinden. Yani başka itibar sahibi ülkeler kredi kullanırken yıllık yüzde bir faiz verirken biz yüzde yedi, yüzde yedi buçuk faiz vereceğiz. Delilik, çılgınlık. Oysa en kolayı ne? Demokrat olmak. En kolayı ne? Hukuk devleti olduğumuz ya da olacağımız konusunda bütün dünyayı ikna etmek. Başka? E, hukuk reformu yapacaktık hani biz. Hukuk reformu H D P'yi kapatmak, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili verdiği derhal tahliye edin kararını uygulamamak mı? <laughs> Ya böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Recep Tayyip Erdoğan'ın çevresinde bir sürü pislik var. Bir sürü pislik var. Ve devletten boşu boşuna hem Cumhurbaşkanı'nı kandırarak, aldatarak binlerce, yüz binlerce dolar ve bir de tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın adını, unvanını, ona yakınlıklarını kullanarak bir sürü de iş takipçiliği yapıyorlar. Canlarım, kendileri semirirken ülkeyi perişan ediyorlar. Cumhurbaşkanı da ekonomiyi bilmediği için bugüne kadar sürekli aldandı, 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 aldandı. Artık bu sefer aldanmasın ya. Erdoğan eski yılın son günü ulusa seslenmeli ve iki bin yirmi bir yılı ile ilgili hangi konularda reform yapacağını bir bir açıklamalı. Bunların başında da adalet ve yargı reformu geliyor. Ama önce ne yapmalı? O adı geçen, ben adını bilmiyorum, aklımda da tutmuyorum zaten. Recep Tayyip Erdoğan'a iki bin on üç senesi Aralık ayında hizmet ettiği iddia olunan yurttaşı Anayasa Mahkemesi'ne atamaktan derhal vazgeçmeli. Ama derhal vazgeçmeli. Vazgeçmezse ne olur? Türkiye Cumhuriyeti ve siyasi iradesi uluslararası camialar tarafından güvenilmez bulunacağı için ekonomi hızla dibe olan yolculuğunu sürdürür. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın güzellerim.